Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Ünlü oyuncu Aytaç Şaşmaz'ın acı günü, acı haberi sosyal medya hesabından duyurdu. Lütfen haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Zeytin Ağacı, Söz, Altın Kafes, Hekimoğlu gibi birçok rol aldığı yapımla adından söz ettiren Aytaç Şaşmaz bu kez üzücü bir haberle gündeme geldi. Ünlü oyuncu sosyal medya hesabı üzerinden büyük annesi Mükafat Aşçılar'ın vefat ettiğini duyurdu. Aytaç Şaşmaz, değerli büyüğümüz, kıymetli büyük annemiz Mükafat Aşçılar'ı kaybettik. Cenazesi pazar günü öğle namazına takiben Manisa Laleli Camii'nde kılınacaktır. Biz de Aytaç Şaşmaz'ın büyük annesi Mükafat Aşçılar'a Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.